Şimdi şunu söylüyorum. Sen bu kadar ekonomi sıkıntı var, bu kadar hikaye var, bu kadar baskı zulüm var. Çıkıp elle dokunur bir gözle görünür bir şey yapmıyorsun. Ortaya bir icraat getirmiyorsun. Ama bu süreçte AK Parti vurabilecek ekonomi doktrinleri dile getirmiyorsun, milletin zulmünü dile getirmiyorsun, hiçbir şey dile getirmiyorsun. Ama bu sürede AK Parti ekonomiden sorumlu adamını, maliyeden sorumlu adamını kapı kapı dolaştırıyor. Çin'den para buluyor, İngiltere'den para buluyor ve seçim bütçesi yapıyor. Kılıçdaroğlu'nun en büyük elindeki avantaj yüz yirmi sekiz milyar dolarlık kasadaki boşluktu. Hı hı. Şu an benim bildiğim e, altmış küsür milyon milyar dolar para var kasada. Yani bir seçim ekonomisini boş ver, iki tane seçim yapacak bir şey var.
Çıkartır.
Düşün sen buna karşı bir aktarı üretemezken herif kasasını doldurdu. Üstüne de yarın öbür gün seçime giderse kardeş emekli sen on dört alıyordun bundan böyle yirmi beş alacaksın. Asgari ücret sen yirmi iki alıyordun bundan böyle otuz alacaksın diyerek ortaya iki tane argüman alsa bu adam seçimi bırak yüzde elli iki ile yüzde elli artı iki ile elli artı iki ile seçildi zaten. elli nokta iki ile çıkacak. Bu adam senin karşında yüzde altmış ile yetmiş ile seçimi alır. Çünkü bu ülkede on bir milyona yakın emekli var. Ve bunların büyük çoğunluğu seçmen zaten. Daha önce sana yerel seçimi kazandıran bu. İşte C H P'nin anlamadığım ve anlatamadığımız sıkıntısı bu. Siz, yani C H P bir politika üretemiyor. Ekonomiyle ilgili bir politika dile getiremiyor. Eksik gidişi dile getiremiyor.